Arkadaşlar, şimdi bir tek neyimiz kaldı? Burada plot fonksiyonunu yazmamız kaldı. Şimdi bizim bir plot function'ımız olsun. Şöyle plot func yazayım ben buraya. Bu plot fonksiyonunun içerisinde bir kere true centered'ın ilk dizisini, yani bizim pozisyon değerlerimizin hepsini aldığımız bir parametremiz olsun. True centered'ın içerisinde velocity, yani hız değerlerini aldığımız bir aslında vektörümüzü alabildiğimiz bir tane parametremiz olsun. Zaman parametresini alabilelim. Sonrasında da arkadaşlar gidelim bunların ismini verebileceğimiz sistemlerin gerçekten title'larını, yani aslında gerçekten başlığını ya da label'larını, işte atıyorum y eksenindeki isim, x eksenindeki isim parametrelerin hepsini ayrı ayrı verebildiğimiz değerler olsun burada. Şimdi bakın buraya geliyorum. Şöyle bir nonlinear MCK sistem yapıyorum. Bu bizim title'ımız olsun arkadaşlar. Aynı şekilde bakın ben buraya gideyim, position diyeyim. Metre cinsinden. Aynı şekilde gideyim, velocity diyeyim. Metre bölü sec cinsinden. Aynı şekilde bir de x eksenini yazacağım. Time sec parametresini de buraya koyalım arkadaşlar. Bunların hepsini ne yapacağız? Aslında bir tane döngünün içerisinde ben bu değerleri verdiğimde bu değerlerin hepsini gerçekten bu plot function'ını aslında bana çizdirecek. Şimdi geliyorum buraya. Şöyle yukarıya bir fonksiyon daha yazıyorum. Şöyle plot function diyorum buraya. Section olarak açıyorum bunu. Bunları bakın library şeklinde, yani kütüphane şeklinde de aslında tanımlayabilirsiniz. Ama ben şu an tanımlamıyorum. İlerleyen derslerde mesela PID'de ya da daha kompleks algoritmalara geçtiğimizde zaten biz bu şekilde tanımlar yapmaya başlayacağız arkadaşlar. Şimdi bakın buraya geliyorum. Def diyorum. Plot func parametresini buraya tanımlıyorum. Yani fonksiyonun ismini tanımlıyorum. İçerisini şimdi doldurmam gerekiyor. Tabi bunu dolduracaksam şöyle yukarıdan şunu kopyalayayım da aşağıdan ne yazdıysam yukarıya da onu yazayım arkadaşlar. Yanlış yapmadan. Şimdi bu plot function içerisinde bir kere ilk true pos'u almışız biz. Çünkü true centered'ın ilk değeri neydi? True pos'tu. İkinci değeri true vel'di. O zaman geliyorum buraya, true vel yazıyorum. <clears throat> T'yi almışız. Zaman periyodunu. Title figür almışız. Y label position almışız. Y label velocity almışız burada. Bir de X label F'i buraya almışız arkadaşlar. Artık bunu ne yapabiliriz? Bunu silebiliriz. Çünkü buradaki parametrelerin hepsini artık tanımladık. Şimdi bakın <clears throat> obtain diyorum. Screen Resolution diyorum buraya. Bunu yapmak için user32 diye bir değişkenimiz vardı bizim. C-types'ın içerisinde, WinDLL'in içerisinde user32 diye bir değişkenimiz vardı. Bu bize ne yapıyordu aslında? Sistemin, yani ekranın metriklerini veriyordu. Yani 1920'ye 1080 ise bu ekran, bunların değerlerini aslında bize veriyordu. Screen as width değerini buraya koyuyorum arkadaşlar. Bu neydi? User 32'nin içerisinde get system metrics <clears throat> 0 değerini koyuyorum. Bu bana ekranın gerçekten width'ını veriyor. Yani aslında genişliğini veriyor. Resolution türünden screen as height diyorum buraya. Bu height da arkadaşlar user 32'nin, hatta direkt şu yukarıdan şöyle alalım, kopyalayalım bunu. Şöyle. Birinci elemanı da bize bunun height'ını veriyordu. Şimdi bakın, bizim ne yapmamız lazım? PLT diye bir değişken tanımlamıştım ya, ben buraya gidiyorum. PLT'den bir tane figür yaratıyorum buraya. Şöyle nokta figür diyorum. Aç kapa parantez yapıyorum. Fig size'ıma ben burada ne yazacağım? Fig size'ın içerisinde bakın burada benim ne vermem gerekiyor? İki tane değer vermem gerekiyor. Şöyle parantez içerisine alıyorum. Screen as width diyorum buraya. Virgül screen <clears throat> as height değerini buraya koyuyorum. Ancak bakın, bunlar bizim fig size'ımız aslında ne olarak veriliyor biliyor musunuz? Bizim burada resolution'umuz, yani resolution'ımız neyse 1080'e 1920'ye bu. Benim ekranım için tabi öyle. Sizinki mesela 1600'e 900 de olabilir. Bunların değerleri ne yapıyor biliyor musunuz? Onların hepsini 100'e bölüyor arkadaşlar burada. Bu ne demek? Mesela ben 16'ya 9 ekran diyorum ya. Bu fig size'ın içerisine 16'ya 9 yazmam lazım. Yani 1600'e 9 yazamıyorum. O yüzden bakın, ben buraya ne yapacağım biliyor musunuz? <clears throat> Bu değerleri gidiyorum şöyle 200'e bölüyorum. Normalde 100'e böldüğümde bütün ekranı kaplayacak bir figür veriyordu. Ama ben bunu 200'e 100'e bölmeyeceğim. Bütün ekranı kaplamasın diyorum. Ekranın yarısını kaplasın diyorum. 200 bölü 200 yapıyorum. Yani 100 normal oranımız, 2'ye böldüğümüzde de ekranın yarısını aslında gösterecek şekilde set ediyoruz. O yüzden bakın, tabi bunların ikisinin de fig size'ın içerisinde parametre olarak integer olması lazım. O yüzden int'e cast ediyorum. Sonra 200'e bölüyorum bunu. Şuraya geliyorum. Bunu da int'e cast edeceğim. Şöyle. Geliyorum. Int'e cast ediyorum ve burayı 200 yerine bölüyorum arkadaşlar. Şimdi bunu böldükten sonra ne yapıyor bu artık? Artık bunun değerinde ben figürümün ekranın yarısını kaplayacak şekilde gösterebiliyorum arkadaşlar. Şimdi bakın, plot'a bir figür atadıktan sonra artık ne yapacağım? For adding data diyorum buraya. PLT'nin plotuna T zaman parametresiyle birlikte true pos'u veriyorum. Bunların zaten artık değişkenlerinin sayısı aynı olduğu için T'ye true pos şeklinde direkt yazabiliyorum. Bunun rengi ne olsun? Kırmızı olsun. PLT'nin plotunun şuraya geliyorum. T'ye true vel değerini koyuyorum. Bu da mavi olsun arkadaşlar. B koduyla gösteriyorum bunu. PLT'nin X şöyle X label'ına geliyorum buraya. X label F değerini koyuyorum. Şöyle. Aynı şekilde PLT'nin Y label'ına buraya geliyorum. <clears throat> Neyi koyacağım? Title F değerini koyacağım arkadaşlar. Şimdi buraya title F değerini neden Y label'a koydum biliyor musunuz? İki grafiği de bakın üst üste çizdiriyorum şu anda. O yüzden bakın buraya geleceğim. Şöyle aynı şekilde PLT'nin title'ına da, yani bunun da kullanımını göstermek adına sadece yapıyorum. Title'ına da title F'i koyuyorum buraya. Ancak PLT'nin legend denen bir komutu var. Bu legend'ın içerisine işte ben birinci ve ikinci elemanı göstermesi hasebiyle aslında Y label P'yi, yani pozisyonun aslında hangi çizgiyi ifade ettiğini veriyorum. Ve Y label V değerini de buraya koyuyorum. Yani bunların isimlerini aslında doğru bir şekilde bana vermesi gerekiyor arkadaşlar. Şimdi bakın bu kodda bir hata var mı diye bir deneyelim bir kere. Python diyelim. Ver1 mck non disk.py diyorum buraya. Bunu çalıştırıyorum. Gerçekten çalışıyor ama herhangi bir şey bana göstermedi plot function'ı burada yazmama rağmen. Ben bu hatayı hep yazıyorum. Eğer MATLAB'de, C'de, başka bir yerde sürekli kod yazıyorsanız buraya geçtiğinizde arkadaşlar el alışkanlığından dolayı bazı şeyleri unutuyorsunuz. Siz buraya plt legend plot yazdığınızda aslında bu gösterme işlemini yapmıyor. PLT'nin show'unu siz burada çağırmanız gerekiyor ki o grafiği bana tam ve detaylı ve düzgün bir şekilde gösterebilsin arkadaşlar. Şimdi bakın ben bunu yaptığımda plt show'u da buraya koyduğumda artık şöyle geliyorum. Tekrardan çalıştırıyorum. Çalıştırdığımda ne yaptı arkadaşlar? Gerçekten gitti. Bu değerlerin hepsini aynı bizim MATLAB'de yaptığımız gibi simüle etti arkadaşlar. Tabi biz buraya grid'i koymayı unutmuşuz. Şöyle şuraya bir de şöyle gelelim. PLT'nin grid'ini ne yapalım? True yapalım. Yani o da aslında eksenler düzgün görünsün diye sadece yapıyorum. Tekrardan run ediyorum bunu. Run ettiğimde bakın arkadaşlar sistemin içindeki bütün değerleri doğru ve düzgün bir şekilde bana bu sistemin içerisinde verebiliyor arkadaşlar. Bakın Legend'ımı da yukarıya koydum. Nonlinear MCK title gördünüz mü? Title'ın içerisinde bu var. Nonlinear MCK buraya da yazdım. Çünkü ben buraya bakın pozisyonları ya da velocity, yani aslında pozisyonun ve hızını ben burada legend olarak ifade ettiğim için herhangi bir değeri buraya ekstra olarak koymama gerek kalmadı. Yan tarafta bunu ifade etmeme gerek kalmadı arkadaşlar. Bunu subplot şeklinde de yapabilirdim ama bu uygulamamda yapmadım. <clears throat> Şimdi bakın bizim aslında döngümüzün içerisinde ilk şu fonksiyonumuzu burada gerçekleştirmiş olduk arkadaşlar. Ancak ben bunu ne yaptım? Bir de gittiğim state space formunda yazmıştım bakın. Z1K artı 1, Z2K artı 1. Bakın bu ifadeleri oluşturduğumda ZK artı 1 eşittir AD çarpı ZK eksi 1 artı B çarpı FK eksi 1'li ifadeyle verilen aslında state space, yani durum uzay modelini ben buraya çıkarıp koymuştum arkadaşlar.
Şimdi ne yapacağım? Bir sonraki derste aslında ben gideceğim, bu state space modelini gerçekleştirmeye çalışacağım. Neden? <clears throat> Çünkü bakın, biz buraya verdiğimizde bakın hadi şu plot fonksiyonu gerçekten sabit bir fonksiyon. Ancak Centered Difference Solver'ın içerisinde verdiğimiz parametrelerin hepsinde true pos, true val'i ayrı ayrı yazmak zorunda kalıyoruz. Ancak bizim burada 20 tane parametremiz olsaydı biz bunu ne yapacaktık? Bir matris şeklinde yazmamız daha kolay ve daha kullanışlı olacaktı arkadaşlar. Çünkü bakın, main'in tanımını ben verdiğimde gerçek zamanlı bir uygulamada siz bunu vereceksiniz. Bunu verdikten sonra şu true centered'ı böyle bir fonksiyonla çözdürmek yerine her döngüde bir kez daha hesaplatmanız gerekecek. Bir while döngüsünün içerisinde. Şimdi ben gidip buradaki kodların hepsini tek tek değiştirmek yerine bir matrisin içerisine alsam ya da daha doğrusu durum uzay modelinin içerisine geçirsem bu daha efektif ve verimli olur benim için. Çünkü Matlab'de yaptığım örneklerde de ben zaten ne yapmıştım? State Space modeline geçirip bu sistemlerin hepsini gerçekten Matlab'de gerçekleştirmiştim. Gerçek zamanlı bir uygulamada ya da Python'da bu değişmez arkadaşlar. Siz ne yaparsınız? Yine aynı şeyleri aynı mantıkla aynı şekilde kullanırsınız arkadaşlar. Yani buraya yazacağınız bütün kodların hepsi gerçek zamanlı sistemlerde de doğru bir şekilde çalışması gerekiyor arkadaşlar. Ve bu kodların ne olması lazım? Okunabilir olması lazım. Ben daha önce durum uzay modeli ile alakalı zaten sistem çözümleri burada yapmıştım. <clears throat> Ama artık Jacobian formuna da ben bunu alacağım için ben ne yapacağım? Bir sonraki derste bunun Python kodunda gerçekten biz bir state space'i nasıl modelleyebiliriz? Nasıl nonlinear bir sistemi burada gösterebiliriz aslında size onu göstermeye çalışacağım. Van Der Pol'da zaten bunu göstermiştim ama şu şekilde toplu bir şekilde aslında bunu ifade etmemiştim arkadaşlar. Çünkü bu form en son yapacağımız gerçek uygulamamızda bizim kullanacağımız form olacak arkadaşlar.